Merhaba arkadaşlar. Yine bir ödev vlog videosuyla karşınızdayız. Arkadaşlar, dudağıma bakmayın. Dudağımda bir şey oldu. Yani kızarmış gibi. Oraya birazcık dudak merhemi sürdüm de. Neyse. Biz gelelim konumuza. Arkadaşlar bu arada ben 4. sınıfım. Artık mezun oluyorum. Şu anda Nisan'dayız. Tek Mayıs'la Haziran kaldı. Şurada 2 ay kaldı. Yani. Neyse. Biz de konumuza dönelim. Bir hafta sonu ödeviyle karşınızdayım. Ödevlerimi göz gelecek olursak 27. ve 28. hafta. Bir de şu fotokopi. İşte açı ölçümü, ses gibi şeyler falan var. Şöyle bir 27. haftayı bugün çekeceğim. 28.sini de yarın çekeceğim. Bir de yarın şey çekeceğim. Sürpriz videoyu. Bu yüzden abone olup like at ve yorumlara sürpriz videoyu çek Emir yaz. Neyse. Şimdi şuradan kalemlerimi hazırlıyorum. Yine bir metin var. Bu metini geçelim. Sonra asıl ödeve geçelim. Arkadaşlar metin bitti. Şimdi geldik <clears throat> metinin dışına. Yani farklı şey, yani Türkçe'deyiz hala. Aşağıda verilen atasözlerinde çalışmak veya çalışmanın önemiyle ilgili olanları işaretleyelim. İşleyen demir pas tutmaz. Ben okuyorum. Akan su yosun tutmaz. Emek olmadan yemek olmaz. Akşamın işini sabaha bırakma.
Bu kadar. Aşağıda verilen atasözlerinden tasarruf ve tasarrufun önemi ile ilgili olanları işaretleyelim. Gülü seven dikenine katlanır. Okuyorum. Yani tasarrufun önemiyle ilgili olanları okuyorum. Ayağını yorganına göre uzat. İşten artmaz, dişten artar. Sakla samanı gelir zamanı. Geldik matematiğe. Düzlem konusu. Aşağıdaki bilgilerden doğru olanlar için de yanlış olanlar için Y yazalım. İstenilen büyüklük ve genişlikte olabilen düz bölgelere düzlem diyoruz. Doğru. Sınıfımızdaki panonun üzerinde bulunan asılı kağıtlar düzlemdir. Yanlış. Düzlem parçasıdır arkadaşlar. Yazı tahtası, masa gibi yüzeyler düzlem parçası örneğidir. Şunu bitirdim. Neyse. Yanlış. Düzlemdir. Düzlemin sonu yoktur. Düzlemler sınırsız büyüklükte olabilir. Doğru. Kağıt paramız düzlem örneği, madeni paramız düzlem örneği değildir. Doğru. Kardeşimin oynadığı oyuncak bebek düzleme örnektir. Yanlış. Duvar düzleme, pencere düzlem parçasına örnektir. Doğru. Tabanımız düzlem olmasına rağmen evimizin tabanı düzlem değildir. Karar veremedim. Gökyüzü sonsuz düzlemdir. Yanlış. Yok, doğru. Neyse, yanlış diyeyim. Yattığımız yastık düzlem değildir. Doğru. Bir düzlem parçasıdır. Karpuzun yüzeyi düz olmadığı için düzlem değildir. Yanlış. Doğru. Sınıfta ders yaptığımız masa düzlem örneğidir. Doğru. Aşağıdaki görsellerden düzlem olanları işaretleyelim. Masa yüzeyi, halı, kapı, televizyon, Bu kadar. Aşağıda verilen görsellerden açısı olanları işaretleyelim. Size şimdi görselleri gösteriyorum. Açısı olan görselleri de kalemle işaret göstereceğim. Var, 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 var. Şimdi işaretliyorum. Aşağıdaki bilgilerden doğru olanlar için de yanlış olanlar için Y yazalım. Bir açının bir köşesi ve iki kenarı bulunur. Doğru. Saatte akrep ve yelkovan arasında aralık açı oluşturmaz. Yanlış. Açı oluşturur. Mesela saat tam 3:00 yani birisi akrep 3'ü yelkovan 0 gösterdiğinde bu dik açı demektir. Çünkü şöyle olur. Neyse, biz konumuza dönelim. Açılara isim verirken büyük harfler kullanılır. Doğru. Makastaki aralığı açıya örnek olarak veremeyiz. Yanlış. Mesela size makasımı gösteriyorum. Bak bu ikisinin arasında açı oluşuyor. Bakın şurada bir açı var mesela. Bu yüzden yanlış. Açılarda birleşme noktasından köşe ışınlara ise kenar denir. Doğru. Açı ölçme birimi derecedir. Doğru. Başlangıç noktası ortak köşenin birleşmesiyle oluşan şekle açı denir. Doğru. Geldik fene, fen bilimi. Arkadaşlar ben fen bilimleri ve sosyal bilgiler şeylerini <clears throat> hızlı çekimde yapayım en iyisi. Evet arkadaşlar, bu videodan da bu kadar olsun. Yarınki sürpriz videoyu çekmemi istiyorsanız yine videonun başında dediğim gibi önce videoyu beğen. Sonra altta kanala abone ol. Sonra da <clears throat> yorumlara sürpriz videoyu çek Emir yaz. Bu sefer gerçek söylüyorum. Hadi bir sonraki videoya kadar hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.